Şeyi görüyorum ben A K P'nin İsrail politikalarında.
Şimdi bu politikanın en ortaya çıkan olumsuz tarafı şu oldu. Türkiye kendi bulunduğu bölgede ve Ortadoğu bölgesinde ağırlığa sahip bir ülkeydi.
Hı hı.
Bu ağırlığa sahip dediğim zaman da sözü dinlenir, güvenilir. Aynı zamanda da bu demin Faruk Bey'in e, tanımladığı hakikaten bütün ihtilafların anası olarak bilinen ve bütün ihtilafların anası dediğimiz zaman da o ihtilaf çözümlendiği takdirde geri kalan yan ihtilafların da çözümlenmesi çok kolaylaşacak demek anlamında taşıyor bu. Yani eğer Filistin-İsrail anlaşması, Arap-İsrail ihtilafı çözümlenebilecek olursa o zaman bunun birden böyle bir çarpıcı etkiyle diğer bütün ihtilafları da bölgedeki çözme olasılığı olan bir e, konu bu. Bu konuya Türkiye çok etkin bir şekilde dahil olabilecek ve bu sorunun çözümü üzerinde çalışabilecek bir konumdaydı. E, düşünün, Suriye'nin İsrail'i masaya oturtmak üzere çalışmalar yapıyordu Türkiye ve o çalışmalardan dolayı da hükümet çok iftihar ediyordu. Her yerde onu söylüyordu. Biz Suriye'nin İsrail'i bir araya getireceğiz masada diyordu.
Arabuluculuk.
Arabuluculuk yapıyoruz, bunları bir araya getireceğiz diyordu. Şimdi e, bu sizin söylemiş olduğunuz one minute'le başlayan süreç Türkiye'ye giderek bu ihtilafın içerisinde etkin olabilme konumundan dışarı çıkardı. Çünkü Türkiye bir taraf gibi gözükmeye başladı. Halbuki Türkiye bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Filistin topraklarının bölüşülmesi, paylaşılması, burada bir İsrail devleti kurulması Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oylandığı zaman Türkiye Filistin'in bölünmesine karşı oy kullanmıştı Arap ülkelerinden beraber. Ama İsrail devleti kurulduğunda bin dokuz yüz ellide hemen real politiğin gereği olarak <clears throat> Türkiye İsrail'i tanıdı. İsrail'le diplomatik ilişkiler kurdu. Mukim temsilcilik esasına, mukim demek orada yerleşik temsilcilik demek yani orada temsilcilik açtı, büyükelçilik açtı.
Hı hı.
Ve e, Türkiye diplomatik ilişki kuran tek nüfusunun tamamı neredeyse Müslüman olan ülke olarak çok etkin bir konuma girdi bu bölgede.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla biz o bölgede bu konumumuzun bize verdiği güçle biz İsrail'in beğenmediğimiz, doğru olmayan politikalarını kapalı kapılar arkasında en ağır dil, bir dille eleştirebiliyorduk. İsrail'e şunu şöyle yaparsan hı hı. biz de bunu yaparız. Eğer şöyle yaparsan biz kendimizi geri çekeriz, sana burada destek vermeyiz şeklinde yönlendirebiliyorduk. Ama açık ve serbest konuşuyorduk ama kapalı kapılar arkasında konuşuyorduk.
Evet.
Ve dolayısıyla Filistin ihtilafında İsrail'in düzgün bir yol izlemesine katkıda bulunabiliyorduk.
Mesela bin dokuz yüz elli altıda Süveyş Kanalı'nın meselesi savaşında biz elçiliğimizi kapattık orada.
Orada elçiliğimizi kapattığımız gibi sonra Su, İsrail Kudüs'ü değişmez başkent ilan ettiği zaman da elçiliğin düzeyini maslahatgüzara indirdik.
Geçici maslahat güzarı.
Geçici maslahatgüzara indirdik. Bu ta bin dokuz yüz doksan ikiye kadar sürdü.
Hı hı. Evet.
bin dokuz yüz doksan birin Aralık ayında Oslo Anlaşmaları falan başlayıp da yeni bir süreç başlayınca o süreci cesaretlendirmek için biz doksan birin Aralık ayında İsrail'e Türkiye'deki büyükelçi, şey, temsilcisini büyükelçi düzeyine çıkarma izni verdik.
Oslo anlaşmalarına kadar. Hı hı.
Kendimiz oradaki maslahatgüzarı, geçici maslahatgüzarı büyükelçi yaptık ama bunu dengelemek için demin dengeden bahsettiniz.
Evet.
O dengeyi çok gözettik Türkiye olarak.
O denge gereği de Filistin Kurtuluş Örgütü temsilcisini de büyükelçi olarak kabul ettik ve Filistin devlet olarak kabul ettik. Hı hı. Ta bin dokuz yüz doksan birin Aralık ayında. Şimdi bu dengenin içerisinde taraflara <clears throat> eşit yaklaşarak ama o eşit yaklaşım içerisinde de her zaman Filistinlilerin hakkını gözeterek, kollayarak çok dengeli bir şekilde bir ağırlık sahibiyken bugün bakın biz bu itilafta taraf haline gelmiş bir konumdayız.
Hı hı.
Taraf haline geldiğimiz zaman da Mısır'dan, Ürdün'den fazla bir farkımız kalmıyor. Farkımız kalmıyor değil, kalıyor. Çünkü bu bir Arap-İsrail itilafı olduğu için senin burada ne işin var diyorlar. <clears throat> Çok yakın zamanda yapılmış olan Avrupa Birliği Arap Ligi toplantısına Türkiye'yi almadılar mesela Paris'te yapılan toplantıya.
Evet.
İlk başta biz bunu Kıbrıs Rumları engellemiştir diye düşündük. Fakat işin gerçeği ortaya çıkınca baktık ki Kıbrıs Rumları evet engellemeye kalkmış ama Kıbrıs Rumlarının etine buduna Kıbrıs Rumlarının kolunu bükmüşler. Fakat Mısır demiş ki bu kurumsal bir toplantı. Bir tarafta Arap Ligi var, bir tarafta Avrupa Birliği var. Türkiye ikisinin de üyesi değil. Türkiye'nin burada ne işi var? Ve Türkiye'yi o toplantıya almamışlar.
Yani model ülke gösterilen Türkiye.
Biz kendimiz, model ülke diye gösterdiğiniz Türkiye'yi hem onlar benimsemiyor.
Hı.
Bir de üstelik Türkiye Arap-İsrail itilafındaki dengesini İsrail politikası dolayısıyla bozduğu için artık bu ortamlara hakkıyla giremiyor.
Evet.
Böyle bir noktaya geldik.
Ben şimdi şu, şimdi Türkiye-İsrail ilişkileri çünkü çok önemli bir şey değerli izleyiciler. Bu İsrail meselesi ne yazık ki radikal dinciler tarafından şimdiye kadar hep kullanılmıştır ama gerçekten mazlum Filistin halkına destek veren Türkiye devleti, el altından destek veren de Türkiye solcularıdır. Şimdi ben A K P'nin bu İsrail söylemini Anadolu'dan çok iyi bildiğim için işte biz Siyonizme karşıyız, işte Filistinli Müslümanlar için şunu yapacağız, bunu yapacağız diyen A K P Türkiye'nin en kıymetli yerindeki Galaport, Galataport ihalesini Ofer denilen iş adamına verdi. C H P ortaya çıkardı. Başbakan önce tanımıyorum dedi. Sabah. Sonra tanıyabilirim dedi, akşam tanıyorum dedi. Bu kadar dengesiz gitti. Bizim o Suriye sınırında mayınlı bölgemiz var. altı yüz on beş bin tane mayın var o bölgede ve en uzun kara sınırımızdır Suriye sınırı. Ve o topraklarda şimdiye kadar tarım yapılmadığı için de organik tarıma son derece uygun, çok bereketli topraklardır ve orası işte şeyin İsrail'in o vaat edilmiş topraklar kısmına girer. Kenan dedikleri devletin topraklarına girer. A K P kanunla bunu İsraillere veriyor değerli izleyiciler. Cumhuriyet Halk Partisi bütün gücüyle mücadele etti ve artık rezil oldular ve bunu Cumhuriyet Halk Partisi engelledi. iki bin dört yılında başbakan gitti, Davut Boynuz, yani Yahudi milletine büyük hizmet verenlere verilen ödülü aldı. Yani tarihte Yahudi milletine verilen en büyük ödüllerden bir tanesi, hizmet edenlere verilen ödülü iki bin dört yılında Tayyip Erdoğan aldı. Bunu görebilirsiniz. Ondan sonra gitti Davos'ta one minute dedi.
Davos'ta One Minute dedi, kıyameti kopardı geldiğinde, sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Mavi Marmara gemisini sattı bu İnsani Yardım Vakfı'na. Oraya bizim insanlarımızı bildirdi. Kendi milletvekillerinin binmesine engel oldu. O insanları korumasız bir şekilde İsrail karasularına iletti. İsrail o gemide dokuz yurttaşı öldürdü. dokuz Türk vatandaşı İsrail kurşunları diye orada öldürüldü. Sonuçta ne olursa olsun Türk vatandaşları. Furkan diye genç bir çocuk alnından vuruldu. Ne oldu? Hiçbir şey yapamadılar. Kıyametleri kopardılar. Bu sefer Gazze ablukası meşrulaştı. Birleşmiş Milletler'den çıkan bu Mavi Marmara operasyonu dolayısıyla çıkan rapor sonucunda ne yazık ki bu şeydeki abluka, Gazze'deki abluka meşrulaştı. Şimdi ben buna bakıyorum. Sen B O P'un eş başkanı mısın? Arap Baharı'nın mimarı mısın? Şimdi B O P'a bakıyoruz değerli izleyiciler. Elimde bir tane şey var. Şimdi B O P meselesine de girmeden önce şu gördüğünüz dünyadaki petrol ve doğalgaz haritalarını gösteren bizim bölge.